Merhaba Koç burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili ilk bölüm olacak bu. 6'sına bu hafta bakacağız. Gelecek haftada diğer 6'sına bakacağız. Ama öncelikle bilge kartların size mesajı nedir? Oradan bir kart seçiyorum yine. Buna en son bakacağız. Ben bu temel konulara bir de gündem konunuzu ilave ediyorum. İçinde bulunduğunuz durum, sebebi, bugünlerdeki kişilik özellikleriniz, para ya da diğer fiziksel konular, iletişim, istekleriniz ya da ailenizle ilgili konular, aşk ve de sorumluluklarınız, işleriniz. Bu konulara ve bunlarla ilgili tavsiye konularına bakacağız. Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz durum nedir? Evet, işleriniz, sorumluluklarınızla ilgili bir konu gündemde gibi gözüküyor. Belki de bununla ilgili bir haber alabilirsiniz, bir bilgilendirme olabilir size. Ve siz de ne yapılması gerekiyorsa yaparsınız. Üzerinizde öyle çok fazla bir baskı hissetmezsiniz. Şimdi tabii ki burada sizin davranışlarınızın şu şekilde olması gerekiyor diyor İmparator kartı. Şimdi İmparator dediğimiz kişi ne yapılması gerekiyorsa, neye ihtiyaç duyuluyorsa bunları ifade eden ve tereddütsüz bir şekilde yerine getirildiği bir kişidir. Yani siz belki de herkes ne yapılması gerektiğini biliyor, zaten yaparlar şeklinde bir düşünceniz olabilir ya da tahmin etsinler ben neye ihtiyaç duyuyorum ya da ne yapılması gerekiyor. Yani bunları tahmin etsinler ve yapsınlar şeklinde. Yani kendinizi ifade etmeme meyilli olabilirsiniz ama bu şekilde olursa hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz diyor. O yüzden siz ne yapılması gerekiyorsa bunu söyleyin ve yerine getirildiğini görün diyor. Burada ayrıca tabii ki baskıcı olmamaya da dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor İmparator kartı. Çünkü biraz belki de sert tavırlar ya da baskıcı tavırlar sizin daha sonra kendinizi rahatsız hissetmenize de sebep olabilir. Kendinizi o duruma da düşürmeyin diyor ayrıca. Yani onun haricinde de tabii ki ilişkilerde belki de kendinizi ifade etmenizin neticesinde sağlam temellerini oluşturacağınız hani güzel bir zamanın başlangıcı da diyor. Bakalım sebebi nedir?
Evet, tılsım üçlüsü, yani daha önce de yapıp ortaya çıkardığınızda takdir gördüğünüz bir konuyla ilgili olabilir. Bu beğenilmiştir bunlar ve bunlar size ifade edilmiştir, ustalık işi olarak değerlendirilmiştir mesela. Hani bu konularla ilgili olabilir İmparator kartında bahsettiğim konu. Belki de bir durum vardı. Bununla ilgili olarak iki kişi bir araya gelip mesela konuşmuşsunuzdur ama üçüncü bir bakış açısına da ihtiyaç duyduğunuz bir konuyla da ilgili olabilir. İmparator kartında bahsettiğim konular. Evet, gelelim temel konularımıza. Bugünlerde hangi kişilik özelliklerine sahipsiniz acaba? Üzgün görünüyorsunuz bugünlerde. Yani bu belki de kendinizi biraz yalnız hissetmekten kaynaklı olabilir. Yoğun bir yalnızlık korkusu anlamına gelir aslında. Belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir ama anlaşılamamışsınızdır. Bundan kaynaklı bir yalnızlık hissi yaşıyorsunuzdur. Fakat kılıç dokuzlusu diyor ki cesur olun. Temeliniz yalnız kalma korkusu olmasın. Çünkü bu şekilde hareket ederseniz ve bu şekilde konuşursanız, bu şekilde kendinizi ifade ederseniz hani belki de durumun daha kötü olmasına sebep olabilirsiniz ya da gerçekten hissetmediğiniz şeyleri ya da gerçekten düşünmediğiniz şeyleri söyler ve kendinizi yine kötü bir duruma sokabilirsiniz. Temeliniz bu olmasın. Kendinize güvenin, hiçbir şeyden korkmayın ve ümidinizi de koruyun diyor kılıç dokuzlusu. Evet. İkinci kartımızda para ya da diğer fiziksel konularla ilgili durum nedir ve bununla ilgili olarak acaba tavsiye konusu nedir? Şimdi bakın, kupa ası çıkmış. Şimdi kupa ası tabii ki aşkın, sevginin kartıdır aslında ama tabii ki sadece bu anlama gelmez. Tutkuyla yapılan, coşkuyla yapılan işler de demektir. Belki de siz bugünlerde parayla ilgili konularda da diğer fiziksel konularda da sizi besleyen, size yaşam enerjisi veren şeylerle belki de ilgilenirseniz, bunlara yönelirseniz bunlardan çok daha iyi neticeler alabilirsiniz diyor. Hoşlandığınız konular vardır mesela. Bunlarla ilgili belki de yani yatırımlar yapabilirsiniz ya da bunlara yönelerek belki de hani zamanınızı çok daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Ya da mesela koşulsuz sevginin de kartıdır aslında. Yani aile üyelerimize duyduğumuz sevgidir. Annemiz, babamız ya da kardeşlerimiz ya da çocuklarımız. Bunlarla ilgili belki de bazı yatırımlar size bugünlerde kazanç temin edecek olabilir. Temelde yani sizi duygusal olarak besleyen konular yani bugünlerde para ya da diğer fiziksel konularla ilgili olarak sizin ön planda tutmanız gereken durumlar olabilir.
Evet. Gelelim üçüncü kartımıza. Burada da iletişimle ilgili konularınız nelerdir acaba? Ona bakalım. Evet, şimdi kupa altılısı çıkmış. Şimdi kupa altılısı tabii ki nostaljinin kartıdır diyebiliriz. Belki de eski arkadaşlarınızla, çok sevdiğiniz kişilerle bir araya gelebilirsiniz ve güzel vakit geçirebilirsiniz. Mesela böyle bir gündeminiz olabilir iletişimle ilgili olarak. Aynı zamanda tabii ki kupa altılısı geçmişte olan belki de kırgın olduğumuz, kızgın olduğumuz bazı kişiler vardır mesela. Yani bu hesapların kapatılması anlamına da gelebilir. Affedersiniz onları ve yeniden bir iletişim kurma isteği içerisinde olabilirsiniz mesela. Yani geçmişi düşünün. Burada analiz etmeden, geçmişte olanları analiz etmeden zaten bu sonuca varamayacaksınız diyor. Ve belki de tekrar tekrar sizin karşınıza çıkıyordur bu şekilde sizi üzen, hırpalayan bazı konular sürekli sizin gündeminizi oluşturuyordur aralıklarla. Bunlar üzerinde düşünün diyor ve bunların analizini tam olarak yapmadan dediğim gibi hani kendinizi iyi de hissetmeyebilirsiniz bu noktada ve bu konuyla ilgili şanslı bir zamandasınız zaten diyor. Yani geçmiş hesapları kapatabilirsiniz. Siz istedikten sonra şans kartlarından da biridir ayrıca. Yani olumlu neticeler alabilirsiniz bu konularda diyor ayrıca kupa altılısı. Bir de tabii ki burada yapmak istediğimiz şeylerle ilgili olarak hani buradaki çocuklar gibi bakış açısına sahip olmamız gerektiğini de söylüyor aslında. Hani iş işten geçti, daha önce olsaydı yapardım vesaire gibi bu türden düşünceleriniz varsa bunlar size bir fayda sağlamaz. Siz istekleriniz neyse bununla ilgili olarak elinizden gelen gayreti gösterin. Yani çocukken o bakış açısına ben istedikten sonra her şeyi yapabilirim bakış açısına yeniden sahip olmanız gerektiğini söylüyor. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Burada da istekleriniz ve ailenizle ilgili konular, tavsiye konusu nedir ona bakıyoruz. Evet, değnek kraliçesi. Şimdi değnek kraliçesi bize aslında sezgilerimize güvenmemiz gerektiğini söyleyen bir karttır. Belki de karşınıza birdenbire bir konu çıkar ve bununla ilgili çok da fazla değerlendirme şansınız olmayabilir. Orada sezgilerinize güvenin diyor ve harekete geçin bu noktada. Sonuçları gayet güzel olacak diyor. Onun haricinde tabii ki Değnek kraliçesi destekleme temelli davranışlarımızın iyi neticeler vereceğini söylüyor. Bazı isteklerimiz vardır, yapılmasını istediğimiz bazı şeyler vardır. Mesela insanları harekete geçirme, çevremizdeki kişileri harekete geçirme ya da aile üyelerinizi harekete geçirme ile ilgili olarak uygun bir zamanda değilsiniz diyor. Siz sadece uyanık olun, neye ihtiyaç duyuyor çevrenizdeki kişiler, bu konuda uyanık olun ve bunlara dahil olun, destek verin, yardımcı olun, hizmet edin onlara diyor. Bunların sonuçları gayet güzel olacak. Hem sizi hem de çevrenizdeki kişileri mutlu edecek diyor. Evet, aynı zamanda bakın değnek kraliçesinin sebebi olarak da çıkmış. Tabii ki açılımın neticesinde kartların yönü itibariyle sebebi nedir, nereye doğru gidiyor onlara da bakmış olacağız. Hani buradaki konunun sonucunu da aslında burada göreceğiz ayrıca. Tabii ki buradaki evde aşkla ilgili tavsiye konusu nedir onu da görmüş olacaktık. Kupa sekizlisi çıkmış. Şimdi kupa sekizlisi bakın sevdiğimiz bir kişiyi, yani aşk evinde çıktığı için burada belki de partnerinizden ayrılmış olduğunuzu görüyoruz burada. Öyle bir şey yoksa bile tabii ki mutlaka ayrılık manasına da gelmez. Çok sevdiğiniz ilişki içerisinde çok sevdiğiniz, olmasını istediğiniz bir şey vardır mesela, bundan vazgeçmişsinizdir. Ondan kaynaklı bir üzüntü de yaşıyor olabilirsiniz bugünlerde. Belki de çok emek harcadınız, çok enerjinizi harcadınız bu konuda, belki de partnerinizi çok ikna etmeye çalıştınız mesela ama olmadı. Yani bir rıza gösterme vardır aslında burada. İnat etmeme artık, hani olmayacağını anlama, diretmekten bir fayda temin edilemeyeceğini düşünmek gibi bir durum. Tabii burada üzüntülü olmanız gayet normaldir. İstediğiniz bir şey olmamıştır çünkü, ama bunun içinizde büyümesine izin vermeyin diyor kupa sekizlisi. Çünkü burada belki de yani depresif bir ruh hali içerisinde de bürünebilirsiniz. Eğer ki bu konuda bilinçli olmazsanız genelleme yapmayın diyor. Bu isteğiniz olmadı ya da bu ilişki bitti ama sonuç olarak hani sizi mutlu edecek olan şeyler olacak, kişiler olacak mutlaka hayatınızda. Hani burada da bahsettiğim, yani belki de buradaki üzüntülü haliniz bundan kaynaklı da olabilir. Ümidinizi kaybetmeyin burada ve genelleme de yapmayın. Sizin yine mutlu olacağınız zamanlar olacak. Bu konuda inancınızı sürdürün diyor. Evet.
Aynı zamanda burada sonucunu da görmüş olduk. Gelelim son kartımıza. Burada da sorumluluklarınız, işleriniz, bunlarla ilgili tavsiye konusunu göreceğiz. Evet, tılsım onlusu çıkmış. Bakın, tılsım onlusu sahip olduğumuz her türlü konuyla ilgili olarak, maddi koşullarımızla da ilgili, manevi koşullarımızla da ilgili olarak kendimiz oldukça şanslı ve memnun hissedeceğimiz bir zamanımız olacağını söylüyor. İçinde bulunduğumuz durumdan memnunuz. Yani sadece gözlerimizi açıp çevremize bakmak, mutlu olmak için yeterli aslında. Benim sahip olmak için daha başka neye ihtiyacım var ki diye düşüneceğiniz bir zaman olabilir. Bakın, bu ruh halinden hemen çıkacak da olabilirsiniz aslında. Çünkü bir moral bozucu belki de bir durum yaşanmıştır ve ondan sonra siz silkelenirsiniz. Siz dersiniz ki ben iyiyim aslında. Yani böyle bir zamanınız olabilir. Tabii ki onun haricinde tılsım onlusunun tavsiye konusu, bakın sorumluluklarınız ya da işlerinizle ilgili olarak kendi imkanlarınızı diyor çevrenizdeki insanlarla paylaşmaktan çekinmeyin. Burada belki de bereket, bolluk ya da işte başarı, sizi mutlu edecek olan sonuçlar bu şekilde de gelecek olabilir. Bu paranızı paylaşmak, yardımcı olmak şeklinde de olabilir elbette. Ama onun haricinde bilginiz, beceriniz, yetenekleriniz ya da diğer imkanlarınız neyse insanlara, çevrenizdeki birçok kişiye yardımcı olmaya çalışmanızı burada öneriyor diyebiliriz tılsım onlusu için. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Kartların yönü itibariyle de baktık ama burada tabii kılıçların yönü, yani burada büyük ihtimalle sizin ya çok hoşlandığınız, sevdiğiniz bir konuyla ilgili bir olumsuz gelişme olmasından kaynaklı bir üzüntü var. Burada kupasını işaret ediyor çünkü kılıç dokuzlusu, bu yalnızlık korkusu ya da işte bir ayrılık durumu da söz konusu olmuş olabilir içinde bulunduğumuz zaman içerisinde. Evet, son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz. Değnek ikilisi çıkmış. Şimdi belki de bir karar aşamasına geleceksiniz siz bir konuyla ilgili olarak. Burada önemli olan sizin istekleriniz ya da duygularınızla aklınızı, mantığınızı dengeli bir pozisyona oturtabilmek. Böyle bir durum söz konusu olabilirse soğukkanlı ve sakin bir şekilde bu kararı verebilirseniz eğer doğru kararı vereceğinizi söylüyor. Ama eğer ki bu denge şaşarsa o zaman belki de gerçekten istemediğiniz ya da gerçekten hissetmediğiniz şeyleri söyler ve daha sonra da kendinizi zor durumda bırakabilirsiniz. Mesela burada kendinizi söz vermek zorunda hissetmeyin diyor. Belki de karşınızdaki kişinin, eğer sadece kendinizle ilgili bir durum değilse, bu birlikte bir kişi varsa karşınızda, yani bu konuyla ilgili olarak Orada belki de onun ne düşüneceğini, ne hissedeceğini ya da kızacak mı, kızmayacak mı vesaire. Yani bunları da çok fazla aslında düşünmeden, buna çok fazla odaklanmadan belki de bu kararınızı vermeniz gerekiyor olabilir. Ancak dediğim gibi bu pozisyonda olursanız doğru bir karar verebileceksiniz. Evet, risk almayı da önerir ayrıca değnek ikilisi. Evet, gelelim son olarak açılımı bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Yalan söylediğinde kendini ele verenlerdensen, her yalan söylediğinde açılmasını istediğin kapıyı kapatıyor olabilirsin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.